Hadi gidin bakayım buradan, kuşlarımı uçuracağım. Serseriler. İşgal ettiler buraları. Hiç dinliyorlar mı beni? Bak tıkınacağız diye. Hiç dinliyorlar mı beni? Bak baklar, hadi gidin buradan. Kuşlarımı uçuracağım. Bak yerim, yakalarım yerim sizi. Teker teker yerim ha. Bak yakaladığım yerime beni sürüden kabul ediyorlar. Benden artık çok ürkmüyorlar. Buraya kuşlara su koyuyorum ya. Suya geliyorlar hayvanlar. Çok güzeller ya valla. Öyle bir dinlendiriyorlar ki, insan olan öyle bir dinlendiriyorlar ki Allah da bunlara öyle bir özellik vermiş. Bana zararları yok abi. Burada börtü böceği yiyorlar işte. Özellikle o kazlar mesela kökleriyle birlikte yiyorlar. Bakın orada dikkat edin. Bitkileri kökleriyle birlikte çekiyorlar. Sonra şuradaki zeytin ağaçlarındaki, geçen gün dikkat ettim, zeytin ağaçlarına salyangozlar musallat oluyor. Onları yediklerini gördüm. Çok işe yarıyorlar abi, çok. Bu hayvanlar çok işe yarıyor. Benden artık eskisi gibi ürkmüyorlar. Beni sürüden kabul ediyorlar. Bunun adını da Nazlı koydum. Nazlı Hilal koydum şu zeytin ağacının adını da.
Tiplere bak, tiplere. Popolarına, totolarına bakın şunlara bak. Kaçarken. <laughs> İnek arabaları. Orada bir kurbağa ezilmiş, kurbağa. Ördekler, yavruşlar. Hadi bağırın, bak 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 bağırın hadi. Hadi. Galiba bu sürüde iki tane erkek var. Bir şu renkli olan, bir de şu beyaz renkli olan alacalı. Oğlum bu ördekler bende şey etkisi yaptı lan. Hani bir mafya filmi vardı ya, Tony Soprano. Tony'nin ördeği vardı hani, ördekleri geliyordu havuzuna. Bunlar gelmese var ya herhalde çok büyük bir hayal kırıklığı yaşarım. Bak yaprağı nasıl yiyor bak. Tony Soprano'nun ördekleri. <laughs> O zaman bir kapak fotoğrafı. Tony ve ördekleri. Böyle şöyle. Şöyle. Biraz daha yaklaşsam izin verir misiniz? Gençler. Oğlum ağaçlar, ben fotoğraf çekeceğim diye uğraşıyorum. Siz ağaçların arasına kaçıyorsunuz. Ayıp olmuyor mu? Bunlar gün içerisinde böyle ağaçlar... Aa, beni kabul ettiler. Ses çıkartmıyorlar. Bunlar genelde gün içerisinde böyle ağaçların içindeler. Benden ürkmüyorlar ha. Helal olsun lan, sevdim lan sizi. Birol Soprano'nun ördekleri, tamam. Bunlar Birol Soprano'nun ördekleri olsun.